İsrail'in nükleer silah tehdidi bahanesiyle başlattığı saldırılar İran'la karşılıklı füze yağmuruna dönüştü. Bölge adım adım büyük bir savaşa sürükleniyor. İsrail'in en büyük destekçisi yine A B D, ancak Washington'da da işler karışık. Küreselcilerin hizaya çekmeye çalıştığı Trump bir yandan savaşa girmek istemiyoruz diyor, öte yandan İran'a tehditler savurup askeri yığınak yapıyor. Hedef ne? İran'da bir rejim değişikliği mi? Bu oyunun asıl amacı çok açık. İran'daki mevcut yönetimi devirmek ve Batı'nın kurallarına göre işleyen bir kukla hükümet kurmak. Ve bu plana uyan başrolde biri var. İran'dan yıllar önce sürgün edilen Prens Rıza Pehlevi. Pehlevi sosyal medyadan yayınladığı videoda İran halkını sokağa çağırdı. İran için demokrasi şimdi bizim zamanımız dedi.
Rıza Pehlevi'nin sokak çağrılarının faydalı olup olmadığını anlamak için öncelikle onun e, siyasi pozisyonuna bakmak lazım. Rıza Pehlevi uzun yıllar diasporadaki İranlıların, özellikle saltanatçıların ve İran milliyetçilerinin bir sembolik bir figürüydü. E, Fakat Mahsa Amini olaylarından sonra iki sene önceydi biliyorsunuz. O olaylardan sonra daha aktif rol almaya başladı ve hatta birkaç başka İranlı muhalifle birlikte bir koalisyon oluşturup kendi tabiriyle İran İslam Cumhuriyeti sonrası geçiş dönemini yöneteceklerini ve ona liderlik edeceklerini söyledi. Fakat bu koalisyon çok uzun sürmedi. Özellikle bu dönemlerde insanlar daha çok bir sığınacak bir yer arıyor, canlarını kurtarmak, kurtarmak falan. Bu yüzden şimdilik dediğim gibi bu çağrıların pek bir işe yaramayacağını, eski, eskiden olduğu gibi olmayacak.
Ama mesaj netti. İsrail'e açık destek verdi. Sadece Pehlevi mi? P K K da devrede. Tıpkı Pehlevi gibi İran'daki P K K uzantısı P A K da sahnede. İsrail'in saldırılarını desteklediler, Mossad'a yardım edeceklerini açıkladılar, halkı ayaklanmaya çağırdılar. Ve dikkat, İsrail Başbakanı Netanyahu da benzer bir çıkış yaptı. İran'da rejim değişmeli. Yani Pehlevi ve Netanyahu aynı senaryonun oyuncuları gibi konuşuyorlar. Peki kim bu Rıza Pehlevi? İran'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuzda devrilen şahı Muhammed Rıza Pehlevi'nin oğlu. A B D'de sürgünde yaşıyor. Son günlerde İsrail'in saldırıları sonrasında T V kanallarının vazgeçilmez yüzü. Netanyahu ile sık sık görüşüyor, İsrail'de boy boy fotoğrafları var. Ağlama duvarına gidip hahamlarla birlikte kipa takarak dua ediyor. Bir de Yahudi damadı var. Kızı geçtiğimiz günlerde Yahudi kökenli Şerman'la evlendi. Düğün Yahudi geleneklerine göre yapıldı. Ve şimdi soru şu: A B D ve İsrail Orta Doğu'da yeni bir harita mı çizmek istiyor? Asıl hedef İran hükümeti mi?
Rıza Pehlevi ile İsrail Başbakanı Netanyahu'nun arasındaki yakınlığının nihai hedefinin onu, yani Rıza Pehlevi'yi iktidara getirmek mi sorusuna cevap vermek tabii ki kolay olmayacaktır. Çünkü ortada açık ve somut siyasi bir strateji bulunmamaktadır. Fakat elimizde olan verilere ve mevcut söylemlere dayanarak bazı analizler yapılabilir. İsrail uzun zamandır, özellikle bu savaşın başladığından beri Öncelikli hedefinin İran'ın nükleer tesislerinin ve onun yanında füze tehditlerini ortadan kaldırmaktır söylüyor. Dediğim gibi bunun ötesinde rejimi değiştirmek müttefikleriyle birlikte bile buna güçleri yeter mi? Bu pek kolay gözükmüyor. Çünkü rejimi değiştirmek için ya içeriden bir darbe olacak veya dışarıdan Amerika'nın da katıldığı, katılabileceğini, büyük güç olan Amerika'nın da katılıp askeri müdahale ile rejimi ortadan kaldırmakla mümkün olabilir.
Rıza Pehlevi yeni bir lider adayı mı yoksa yalnızca bir kukla mı?